Merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Öyle diyorduk değil mi? Umut şimdi oradan söyleyecek. Ben o yüzden söyleyeyim hemen önceden. Şöyle size balkondan bir açılış yapayım. Biraz soğuk burası. Üşüyorum ama içerisi de karanlık. Bugün hava yağmurlu olduğu için karanlık çıkıyor sanki. O yüzden buradan açayım dedim. Biliyoruz çok ara veriyoruz. Ee, video çekemiyoruz. Evin içindeyiz ama e, hastaneye falan gittiğimiz için biraz hastane işimiz falan oldu bu dönem. O yüzden çok video çekemedik. Ee, bir de işte hastalıklar falan çok ya. İnsan yani o çekme gücünü kendi bulamıyor. Ben yapamıyorum şahsen böyle hani biri hastayken, biri üzgünken, biri bir şeyken. Yani çekip evin içinde gülüp oynarken video çekemiyorsun. O yüzden ara verdik kısacası. Ee, şimdi biraz daha toparlıyoruz yavaş yavaş ve videolar gelsin diyoruz. Çünkü bir e, çaba sarf ettik. Bu zamana kadar geldik. Devamlı gelsin istiyorum açıkçası. Bugün neler yapacağız hiçbir fikrim yok <laughs> açıkçası. Ama gün içinde bakacağız artık, yapabildiğimiz kadar şeyler yaparız. Hava yağmurlu. Çok dışarı çıkabileceğimizi zannetmiyorum. Zaten normalde hafta içi çıkmıyoruz. O yüzden bakalım. Ben şimdi makineyi boşaltayım. Bu çocuklar sucuklu yumurta istiyor. Çayımı yapıyorum. Belki krep yaparım diye düşünüyorum. Bir deneyeceğim bakayım. Eğer içeridekiler acıkmamışsa çocuklar henüz e, krepli yapayım yumurtalı bence. Canım istiyor. Hadi bakalım. Ha, bu arada e, sizlerden gelen yorumlar var çok. O yüzden tekrar soruyorum. Eğer bir şey istiyorsanız, video çekin diyorsanız işte şununla alakalı, bununla alakalı yorumlara yazabilirsiniz. E, kendinize çok çok dikkat edin bu dönemlerde. O yüzden bekliyorum yorumlarınızı. Buralarımda yine bir şeyler çıkmış galiba. Yeni fark ettim. O kadar da maske yaptım akşam. Hiçbir şey yaramıyor. Ben hızlı olsun diye hemen krep hamurumu yaptım. Size şöyle göstereyim. Süt, yumurta, şeker, vanilya ve un koydum. Her zamanki gibi. E, çünkü acıkmışlardır diye acele ettim birazcık. Tavayı da kızdırdım. İlk öyle küçük olsun, sonra devam büyük oluyor zaten. Şimdi hemen çayı da yaptım. Yumurtayı yapayım. Çıktım ben de acıktım. Karnım yedim yapıştı görüyorsunuz. Şimdi makineyi boşaltsam o arada ne yapsam şöyle yapayım ya da bunu devam edeyim ondan sonra. Bunun altı açık, hemen yanabilme ihtimali var. Hop. Biraz altını kısalım. Şöyle koyayım. Krepleri görün, krepleri.
Tamam, şimdi bir dakika durun. Ne yapıyoruz?
Kurabiye yapacağız.
Kurabiye yapacağız. Önce yağımızı koyalım.
Kurabiyenin şekil.
Şekilli kurabiyeler yapacağız değil mi?
Evet. Yağlı.
Yağımızı koyalım.
Fincanalım da
Bunu ben pembe alacağım. Anladın mı?
Anladım.
Al açalım.
Çok erimiş. Kaç gündür bekletiyoruz bu yağı. Hmm, bayağı erimiş. İyi olmuş. Yoğurması daha güzel olur.
Ne?
Yoğururken güzel olur. Şuradan bir kaşıkla alayım bunu.
Bir kasık, bir kasık. Mis gibi bir kaşık.
Bu kurabiyeleri tarçın yapalım. Şekilli yapalım.
Tavşanımı hiç sevmem.
Ben sana.
Niye? Tarçın dedik ya.
Hmm.
Tamam. Şimdi üzerine yumurtamızı koyalım. Gül sen koymak ister misin?
Evet.
Annecilik olsun.
Aferin sana.
Peki ben ne yapacağım?
<laughs>
Ben
Sen de birazdan şey koyarsın. Ben bunu yoğurmaya başlayayım. Sen yardım edersin bana.
buraya geçebilir misin? Hemen arkandayım.
Hmm, yağ ile yumurtayı biraz yoğuralım. Şimdi biriniz nişastayı koyun. Umut sen de pudra şekerini koy gel. Dur önce Gül koysun.
Aşağıda.
Gül koy kızım sen. Woo! <laughs> Aferin sana. Koy bardak kenara. Sen de pudra şekerini koy oğlum. Kız bırak, abi koyuyor.
Oh.
Bir iyilikli kalacak.
Aferin size.
Bir de beyaz ozanla dururum belki de.
Bir bardak ne koyduk? Nişasta koyduk.
Şimdi.
Pudra şekeri koyduk.
Bunu
Şimdi.
O şekerleri sonra.
unuttum. Unuttum.
Unutmadım. Onları da koyacağım.
Niye
Ben telefonumu açacağım.
Televizyona bakma, kurabiye yapıyoruz. Ne televizyonu?
Ben baktım. Hmm, sırf diyeceğim.
Çok güzel yiyeceğiz. Tamam, o zaman biraz kabartma tozu, vanilya bunu açar mısın şuradan bana?
Kabartma bakayım.
Kenardan aç. Sen de kabartma tozunu aç.
Paketim dökül. Kabartma tozu yazsın.
Kenardan yırtıp açacaksın.
Ha bu keke benziyor.
Evet, kek yapıyoruz ya, onu da kullanıyoruz. Açabilecek misiniz?
Ay açalım.
Açılmadı ki.
Ay.
Gül açmadın ki sen. Keşke baştan açsaydık. Dur ben şöyle yapayım.
Açamadım.
Hı. Bak, kenardan yırt şimdi. Sen de sen de sen öyle değil. Anne <laughs> sen öyle.
Ben,
Gül hepsini dökmen lazım onu.
ben de açıyorum. Açtım mı?
Bir dakika ver bakayım anne. Kızım açmadın ki, tam açmadın. Bir bırak annişe bırak. Annişe bırak.
Köptü.
Umut sen de tam açmadın, tam aç.
Tamam, ben kokayım.
Ağzımla açıyorum ama dökülüyor sadece, merak etme. Ya tamam anneciğim bir bırak aşkım.
Anladım, ben tamamen açtım.
Elim geldi.
Bırak.
Tamamını dökme ama sen biraz dök.
Anne, anne, anne,
Çok kabarmasın. Tamam yeter, seninki yeter, seninki yeter.
Bak.
Sen şunu döksene Umut, onu bırak şunu dök. Onu bırak anneciğim.
anne, anne, annem benim yağdımı elimi ısırdım.
Şunu dök ha. Bunu bırak, kabartma tozu bu kadar yeter. Tamam.
Ben de yıkayabilir miyim? Hadi çekelim.
Tamam. Ne?
Ben hepsini döktüm.
Döktün mü? Aferin.
Ne?
Ben bırak bakayım şimdi ben bunu tamamlayayım.
Anne abartarak döktü.
Abarttı evet, biraz abarttı sanki.
Güzel mı? Şuraya baksana.
Ben...
Çık.
Eee, yere bak.
Ay. Anne yeter.
Bence yeter Gül. Bir bırak bakalım. Elini buraya silkele.
Elimi
Elini yere dökme. Oraya silkele.
Anne çok dök.
Ben şimdi bunu bir yoğurayım. Bence yeterli gibi duruyor.
hemen yapayım.
Peki, peki şimdi ne yapacağız mı ki?
Şimdi birazdan yapacağız. Ben bunu yoğurayım. Biraz bekleteyim. Ondan sonra şekillerini vereceğiz size. Tamam mı?
Hadi hemen şekillerini birazcık.
Hemen olmaz ki.
O çok sık.
Biraz etrafı toplayayım. Sen ibi izle, etrafı toplayayım ben.
Sonra kırar. İyi bir bitti.
Bitti mi? Tamam, Kral Şakir başlamadan veririz şekilleri. Sonra Gül yatırırız biraz.
Tamam. Zaten
Ne dersin Gül Hanım?
Hepsini aldım.
O burnundaki un ne olacak acaba?
Nerede mumu?
Burnunda un var.
<laughs>
Tamam çok döktün. Katı olmasın çok, açamayız sonra. Hı. Çok oldu zaten. Bu üç tepsi kurabiye çıkar buradan. Ellerini sen oraya silkele, yıkayacağız şimdi, bekle. Ben şunu şuraya alayım, biraz yoğurayım.
Böyle
Hı.
yaptı göktü.
Burada daha rahat yoğuruluyor.
anne Anne siz.
Aa tamam bir saniye dur. Gülüm bırak. <laughs> Gülüm bıraksana.
Ben ben
Elini... Hayır un koyma, tamam yeter, çok un oldu. Dur kızım. Aa. Un koyma. Elini yukarı götür. Çok yumuşak oldu. Çok un oldu, tamam.
çok oldu.
Tamam şimdi burada kalsın. Hadi bakalım abi içe götürelim. Senin elini yüzünü yıkayalım. Kamerayı da kapatalım. Daha sonra anne sizi şekil çağrı yapmak için çağırır.
Eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Peki bunlar, bunlar şekillerden kayboldu mu?
Şimdi şöyle elimizin üzerine koyalım.
Şimdi bunların şekilleri kayboldu.
Evet, kayboldu. Şekillerimi bulamıyorum. Bir yerlere koymuşuz. Gerçi bugün kaybetmiş onları. Ben hepsi aynı yerlerde duruyordu.
Evet.
Hadi tut bakalım.
Tamam.
Açalım. Aç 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 aç. Güzelce aç.
Az, az, az.
Açtın mı?
Açtım.
Annem, ben de iki.
Aferin. Tamam.
Gülde üç.
Tamam, şimdi anne biraz açsın, siz şekil verin. Hadi bakalım. Yağlı kağıdın arasına koyduk ki daha rahat açılsın diye.
Krep ne yapıyor?
Bugün ne yiyeceksiniz siz? Bir dakika dur, onu da söyleyeyim.
Evet.
Hayır, hamburger yapacağız ya.
Hamburger ekmeği.
Hamburger yapacağız. Ekmeği yapmayacağız bugün.
Ne?
Bugün ekmek yapmayacağız. Hazır alacağız. Hazır aldım.
Ne zaman?
Olur o zaman benim için.
Tamam. Hadi koy bir tane şekil. Bir dakika dur.
Aa.
Dur bir dakika kızım. <laughs> Tamam, bir tane de sen koy Umut. Dur bir dakika, bir tane daha abi koysun.
Anne önce sen koy.
Tamam, bir tane ben yapayım.
Senin.
Tepsimize götüreyim onu. Gül'ün yaptığını da tepsimize alalım.
Anne ben?
Sen de yapacaksın, bekle.
Benim büyük.
Dur abi yapsın Gül, atlama.
Baba için de ben yaparım.
Ben yapayım.
O çok büyük ama öyle olmadı ki aşkım. Hı, bakayım ama ne yaptın Gül öyle değil. <laughs> Ne yaptın sen? Gül her yere şekil yap olmadı.
Ben olur.
Baştan açacağız bunu. Ama siz unutmuşsunuz, bir dakika durun.
Ne oldu?
Böyle değildi ki, hatırlamıyor musunuz?
Ne oldu?
Dur dur, böyle açacağız, ondan sonra şekil yapıyorduk hani doğum gününüzde yapmıştık en son.
Aa!
Nasıl?
Ondan sonra şekil yapmadık, hatırlamıyorsunuz o yüzden.
Evet, hatırladım.
Hatırladın mı sen?
Böyle bitti.
Bak şimdi şekil yapıyoruz, çıkarıyoruz, öyle her yerini vurmuyoruz şekili. Bekle.
Bir yerini mi?
Bir yerini yapıyorsun. Bir dakika dur gülüm.
Şimdi saldırma zamanı
Ne oldu?
Hayır, saldırmıyoruz, saldırmadan.
değil.
Güzelce şimdi şu çiçekten yap bir tanesini. Şuraya bastır. Kenara. Aferin. Umut sen seç bir tane.
Hemen mavi.
Parmağını da ortasına sokmuşsun. Ama çok büyük değil mi bu?
Ben
Şu tarafıyla yapalım. Bu tarafıyla yapalım.
tamam.
Hadi gel bastır. Aferin sana.
Ben pembeyi.
Bir tane sen yap. Tamam şuraya yap ama o taraf çok büyük. Diğer tarafını çevir. Bu tarafını çevir, orayla yap. Şurayla yap. Çok büyük olmasın.
Ay.
Tepsimize de koydum.
Peki baba için, baba için,
Aferin sana. Baba için de yap bir tane.
e, baba için, e, baba için bu olsun.
Tamam, ters çevir, şöyle yap.
Ben, ben de babayım yapayım.
Bastır böyle.
Bir de anne, anne var.
Bir tane anne için mi? Tamam.
Anne, ben de, an, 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 Ben de, ben de babayı,
Baba,
Tamam sen
göre, ben de göre için.
Gül için yapacaksın. Kendin için mi yapacaksın?
Ben kendim için.
Tamam. O zaman o zaman şunu bir daha açalım.
Kendime sürmüşsün.
Kendim için.
Az önce tebrikler, tebrikler.
Tamam. Biraz yapın sonra ben gerisini halledeyim, tamam mı?
Ama ben de yapayım.
Nasıl sormadım?
Tamam.
Ben de yapayım.
Anne.
Yap şimdi bir tane daha yapayım.
Ama sen nesin?
Ha, bunu yapacaksın, tamam mı? Tamam şimdi onu yap, diğerini yap. Şekil ver. Aferin sana. Kocaman bir kalp yaptı.
Hoppalı. Şimdi bunda.
Bekle, şuradan yapabilirsin. Şurası boş.
Arkası bak.
Şuraya yap.
Ama ama ters tane yaptık.
Tamam.
Bir sayayım.
Say bakalım.
Ama boyum yetiş. Dur anne dur bir yerde kalsın. Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam şimdi sen bana bırak anneciğim. Ben gerisini yapayım. Ondan sonra köfteleri yapacağız ya. Zamanımız kalsın köfteleri. Ne dersin?
Alma.
Neden?
Hayır.
Olmaz.
Olmaz.
Açalım bunda.
Yine yapacaksın.
Anne yaptı.
Hayır.
Çok yaptın ama bu kurabiyeyi sen yaparsan bitmez ki böyle.
Bitti.
Tamam bence bırakalım artık. Anne yapsın biraz.
Ay ben bunu da yapayım.
Bak hamuru şeyini de yırttım. Şöyle çevirelim.
Hayır anne kurabiye yok.
Ay ay ay. Ayağımı tıkladım.
Acımadı diyorum.
Acıdı mı?
Acımadı.
Tamam.
Bunda.
Tamam onunla da yap. Bitirelim hadi. Bekle ama bekle bekle açalım ya. Sabırsız mısın sen? Kaç aylık doğdun sen? <laughs> Yap çok büyük ama bu tarafını çevir. Şu tarafını çevir. Ha. Bastır. Hoppa. Kız o kadar bastırmana ne gerek var? Güçe bak nasıl güç veriyor.
Buna
Heh, bir tane çiçek yap şuraya.
çiçek.
Anne ben babamın
Evet.
Çiçek çiçek.
yanına gittim.
Tamam gidebilirsin.
Şimdi bu, buna, buna, bu, bu.
Tamam öyle bekle şimdi. Açacağız da açalım. Ha, şuraya yap bakayım yapabiliyor musun? Vay Gül Hanım'a bakın. <laughs>
Bir daldı, bir daldı.
Bir tane daha yaptı ya. Aferin.
Ay bu, bu da acıktı.
O çok büyük. Onu kenara saklayalım sonra yapalım. Şimdi biraz hamuru yoğuralım.
Ama, ama onu da yapalım.
Aa tamam yapacağız yapacağız.
Bunu da yapalım. Şimdi bir daha alalım.
Bay bay yap.
Ama bu, ama bunu da yapalım.
Tam yapacağız anneciğim yapacağız.
Bunu da anne bu
Kurabiyeleri beklemek mi? Ne olmuş?
anne artık pişin yiyeceğiz.
Niye?
İşte acıktı şimdi.
Ne diyordun sen, bir şey diyordun biraz önce, söyle bakayım.
Ama, ama
Kurabiyeleri beklemek çok mu zor?
her gün çok zor.
Bu beklemek diyor çok zor ya diyor. Bu beklemek çok zor. <laughs> Beklemek.
Çok zor.
Tamam şimdi pişecek ama.
Çok zor bu.
Bu ne?
Çok zor.
Çok mu zor beklemek?
Çok zor.
Sen bir de sana bana sor beklemek nedir?
Ay, yiyeceğiz bunu.
Ben bekliyorum sürekli her şeyi. Sen de bekle.
Kalkamam ki. Yiyeceğiz.
Sabrını taşı biraz. Sabırlı ol biraz.
Onu alma. Ben sakladım orayı.
Niye?
Lazım olacak bana sonra.
Alalım o zaman.
Hayır, şimdi lazım değil.
O da ni, niye bu kadar çıkışmış?
Bence pişmiş, alalım Gül.
Arkadaşlar iyice.
Tamam. Oo, yanarım ben şimdi. İyi, çok sıcak geliyor. Bekle. Bunu alalım.
Alalım iyice.
Bunu atalım içine.
Aşağıda o da pişti. Onu yiyeceğiz sana sana.
Evet, sırayla sırayla onu da yeriz. Bayağı. Ay yandı. Ah, ah elim değdi.
Yandı yandı.
Heh, altları da iyi pişmiş, tamam. Taraftakiler daha iyi pişmiş. Güzel olmuşlar. Yiyelim. Hı.
Bir bakayım.
Bu da şekeri dökelim üzerine, değil mi?
Ay şeker de gökecektik, unuttum.
Tamam.
Şeker mi?
Merhaba. Kurabiyelerden sonra çok açamadım çünkü bunları yapıyordu. Şimdi siz söyleyeceksiniz ki neden çekmedin yaparken. Yaptıktan sonra niye gösteriyorsun? Telefonun hafızası dolmuş. Evet, otuz sekiz gigabayt hafızası çok az kalmış, o yüzden çekmedi. Ben dedim yapayım öyle göstereyim. Şöyle bir karışık salata yaptım. Mevsim salatası. Böyle söğüş doğradım. Patates, köfte. Bu da dünden havuç tarator. O tarafa bakmayın. Bu tarafı temizleyeceğim. Ve burada brokoli zaten salatası vardı dünden yine. Ve buralar. Buralarda birazdan temizlenmeye geçecek. Biz onları yiyelim. Ondan sonra temizlik başlasın. Çünkü çocuklar acıktı, üç buçuğa geldi. Hava da bayağı soğuk. Ondan üşümüyorum. Çünkü orada bayağı ısındı fırında. Hem fırın hem aygaz falan, şey, ocak falan açıktı. Köfte patates derken bayağı bir yorulduk. Ee, çekemedim. Dediğim gibi yine hatırlatıyorum, söylüyorum. Belki anlamayan olmuştur. Hafızası dolduğu için telefonumun temizleme yapacağım. Ondan sonra kaç gündür de çekmiyorduk zaten. Hiç farkında değilim hafızasının olduğunu falan. Videolar falan varmış, resimler falan varmış. Bunları düzelttikten sonra tekrar görüşürüz. Yarın pazar. Belki pazar günü görüşürüz. Ne dersiniz? Bence olabilir. Görüşürüz. Biz yemeğe geçelim. Çocuklar bekliyor. Ha, bu arada kurabiye canavarları içeriği mahvetmiş durumdalardı. Oraları süpürdüm şimdi. Ee, masayı hazırlayacağım. Bilmiş biter mi? Mutfaktan çıkamadığımız bir gün daha.
Aa, aa, demek ki Zırh iki bin yirmi dosyaları korumaya aldı.
Umut.
Ben önce annem de çocuklar.
Ne yapıyorsun?
Annemin de çocuklar.
Ne yapacak yani?
Ben de gerek.
Aferin. Hadi ye hamburgerini. Hep bölmüşsün ekmeğini, hadi. Sen elimi ağzına elleme. Ye.
Senin hesabını ele geçirdi belli ki.
Niye yaramazlık yapıyorsunuz?
Hmm, gidelim artık diye.
Yorgunluktan bayılan bir ben ama hiçbir şekilde durmayan bunlar.
Biz ne?
Evet siz niye durmuyorsunuz?
Nasıl şu bebekler ayı on dakika biz ne yapacağız ki?
Hiçbir şekilde durmuyorlar ama öyle bir uyku bastırdı ki temizlik yaptım, onun içeriği toparladım. O ara bizim elektrikler e, sigorta yaptırdım. Ocak var, ocağın içine su kaçmış sanırım. Sigorta yaptırdı, biraz onunla uğraştık derken saat yedi olmuş. E, bugün zaten fazla bir şey gösteremedik hafızamız yok diye. O yüzden buradan biz kapanışımızı yapalım. Ben şimdi gideceğim, sütü kaynatacağım. Yoğurt yapacağım ya. Yapıyorum ya. Ondan sonra çocuklara e, sütlerini veririm. Yatırırım saat dokuz buçuk gibi. Bizden bu kadarlık olsun. Bir de acayip üşümeye başladım. Balkon açıktı. Orada bayağı bir şey yapınca mutfakta. on ikiden saat altıya kadar rahat mutfaktaydım. Öyle söyleyeyim. Tam on ikiden saat altıya kadar. Siz artık düşünün gerisini. Ve elimde şurasını kesilmişti ya. Çamaşır suyu bir acıtıyor, bir acıtıyor. İnanamazsınız. Şimdi şöyle size şunları bir göstereyim. Tombik tosba.
Temiz kız.
Tombik tosba.
Temiz. Ay kızlar kızlar.
<laughs> Çok kızıyor. Tombik tosba. Sinirleniyor tombik tosba deyince. Ne yapıyorsun?
Şiş oyun
Kızdım sana ya. Tombik tosba. Bak bak, bırak o bebeği ya. Ayırma bacaklarını.
Ya bu benim.
Gül sen ne yapıyorsun?
Şimdi sömürüyle en çok sonuç yerde.
Ay hep toz olmuş. Bunun temizlik aşkı çıktı yine.
Ay mom süpürdüm.
O kadar uykum var ki gece uyumuyor, gündüz uyutmuyor, hiçbir şekilde duramıyor. Ya bilmiyorum Gül niye büyümüyor. Umut bunun zamanındayken her şey düzene girmişti. Biraz ben herhalde baştan savuyorum gibi geliyor bana. Yoksa Gül de düzene sokardık herhalde. Gerçi düzene girmeyen bir uykusu var işte. Uykusu gece uyanmasa gayet iyiydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Biz bugün hiçbir şey yapamadık, size gösteremedik yani. Yaptık da size gösteremedik. O yüzden belki yarın, belki yarından da <laughs>
Kabılar nerede? Kabılar nerede?
Ne?
Kabılar.
Ha, kurabiyeler şimdi çay yapacağım, yiyeceğiz. Siz yediniz mi?
Çay. Baba geldi. Ay, aşağı kabeler nerede?
Gelsin, ne yapayım? O şimdi içiyordur oğlum babaannemde.
Kara, karabeler nerede?
Kurabiyeler içeride diye yakabı çekiştiriyorsun. <laughs>
Kabeler nerede?
İçeride sakladım, poşete koydum.
Niye?
Sen hepsini görüp yiyorsun sonra.
Açısı.
Tamam bırak yakamı, bunu da çıkarayım artık. Biraz ısındım. Çay yapayım, çayla ısınırım. Kurabiyelerimizi de yeriz. En sevdiğim tarçınlardan. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olun, beğeni yapın lütfen. Ve neydi? Yorum yapmayı da unutmayın. Bir şeyler isterseniz isteklerde bulunabilirsiniz. Başka bir şey yok. Ne diyorlar? Ben çok vlog izlemiyorum ya. Hiç yani YouTube'la alakalı bir şeyler izlemiyorum. O yüzden çok bilmiyorum ama ne diyorlar bilmiyorum. Biraz izleyeyim en iyisi. Eskiden bakardım da şu aralar hiç bakmıyorum. Ne yapıyorlar, ne ediyor millet falan diye. Biraz takip edeyim en iyisi. Millet ne yapıyor? Kopya çekin. <laughs> Kopya çekin ben milletten.